Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz D J'niz Ural. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barcelona'dayız ve Barcelona'da bir gün nasıl geçer diye düşündük. Videosunu çekelim dedik. Arkamda görmüş olduğunuz yapı Sagrada Familia. Barcelona'nın simgesi adeta. Kaç senesinde inşa edildi bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Sagrada Familia. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Teşekkürler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Sagrada Familia'ya giremedik çünkü biletimiz yoktu. Arkadaşlar mikrofon ısmarladım, gelmedi. Ee, tatilimizi de iptal edemedik, gezimizi. Ee, kusuruma bakmayın, artık böyle. Bu videoluk idare edeceksiniz. Dediğim gibi ee, Sagrada Familia'ya girmek istedik, giremedik çünkü biletimiz yoktu. Bilet olanlar da, bileti olanlar da en az iki saat beklemek zorunda. Bu sefer bir e, abimiz zamanında, tekrardan tarihi sayıları maalesef aklımda tutamadığım için yorumlara yazarsınız. Gaudi diye şahıs burasını inşa etmiş. Park Güell'e geldik arkadaşlar. Burası da gerçekten Barcelona'nın ikinci sırasındaki olan simgesi. Şimdi onu göstereceğim sizlere. Park Güell'e girmek isterseniz arkadaşlar, kesinlikle biletiniz olması şart. Biletsiz salmıyorlar içeri. Ama e, sıkıntı yok. Burada e, otomatlar var. Otomatlardan da alabilirsiniz biletleri. Biz aldık. Kişi başına ne kadar ödedik? Galiba on euro ödedik kişi başına. Girdik. Geziyoruz bakalım. İnşallah sizin için güzel güzel çekimler yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi La Rambla'ya geldik. Burası da bayağı meşhurmuş e, Barcelona'da. Bayağı uzun bir sokak. bir iki kilometre falan vardır, bilmiyorum. Ölçtük mü? Ölçmedik. Bir de buranın e, daha bir meşhur bir şey daha varmış La Rambla'ya özel. E, bir pazar kuruluyormuş. Birazdan onu da gezeceğiz. Gelin hep birlikte La, La Rambla sokaklarında dolaşalım. Hadi bakalım.
I love the chase and the hunt, and I set the
Evet arkadaşlar, arkamda görmüş olduğunuz e, pazar yeri La Rambla'nın en meşhur e, pazarlarından bir tanesi. Çeşit çeşit meyveler var burada. Gezip soğuk güzel bir tane smoothie alıp yolumuza devam ediyoruz.
Mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Şimdi de nereye geldik? Ha, Plaza de Catalunya'ya geldik. Burası tam Barcelona'nın merkezi diyebilirim. Ee, havaalanından geldikten sonra olsun falan bütün otobüsler sizi buraya bırakıyor ve turistik otobüsler de buradan kalkıyor. Plaza Catalunya.
Şimdi arkadaşlar, Barcelona sokaklarında yürürken çok güzel e, yapılar göreceksiniz. Bu yapıyı da zamanında bin dokuz yüz bilmem kaç, bin sekiz yüz bilmem kaç, ben de bilmiyorum. Ee, Gaudi adlı şahıs inşa etmiş. Çok güzel bir yapı. Artık müze olarak kullanılabiliyor. Biletleri internetten almanız lazım. İçeri girip görmek isterseniz. Onun Barcelona'da birçok yapısı var. Bu da daha doğrusu onun yaptığı güzel bir yapı. Şimdi arkadaşlar, Sagrada Familia'dan geçtik. Park Güell'den geçtik. La Rambla'dan geçtik. Başka nereye gitmiştik? Ee, pazar alanından geçtik. Tabii ki de plajdan, denizden geçmesek olmaz. Şimdi onun da görüntüleri gelsin. Ondan sonra da <laughs> ondan sonra ondan ondan sonra da İspanya'ya hazır gelmişken tapas yemeden gitmemek olmaz. Yani gitmeden bir tapas yemek lazım. Tapas ne bilmiyorum. Ben de gidince yiyince göreceğim. Tadını hiç bilmiyorum. Görmedim, duymadım. I don't know. Hadi bakalım. Evet, gezdik, tozduk, yorulduk. Merhaba. Yorulduk. Dediğim gibi tapas yemeye geldik. Meraklıyız, bakalım ne çıkacak karşımıza. Ismarladık bir şeyler. Birazdan görüşürüz. Ismarladığımız tapaslar geldi. Şöyle hemen bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yemeyin arkadaşlar. Çok pahalı. Şu gördüğünüz tapaslar en az kırk euro tuttu. İnç doyarız. Türkiye cennet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, Barcelona'yı gezdik, tozduk, yedik, içtik. Sizler için. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum sonuna kadar izlediğiniz için. YouTube duamızı da edelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, zili bildirimi açmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
I love the chase and the hunt, and I set the pace.